Pep Guardiola yönetimindeki Manchester City, İngiltere Premier Lig'de konuk ettiği Everton'ı iki ila sıfır mağlup etti. Manchester City, Norveçli yıldız golcüsü Erling Haaland'ın elli sekiz ve altmış üç dakikalarda attığı gollerle sahadan galip ayrıldı. City'nin Norveçli yıldızı Haaland, bu sezon takımı ve ülkesi adına oynadığı on üç karşılaşmada yirmi üç gol atıp üç de asist yaparak önemli bir başarıya imza attı. Bu sonuçla Manchester City puanını on altıya çıkardı ve maç fazlasıyla ikinciliğe yerleşti. Everton ise on bir puanda kaldı ve onuncu sırada yer aldı. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altıda Manchester City'ye konuk olacak.